Bu programı ayrıntılı altyazı seçeneğiyle seyredebilirsiniz.
İstanbul'un bir yakasında mahallede oynarlar. Hepsi bir arada. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi bir arada. Rafadan Tayfa. Neşeli, heyecanlı, yardımı sever. Kardeş, arkadaş hepsi farklı. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Herkes bilir onları. Birlikte oynarlar. Onun bildiklerini aç yeni sayfa. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa. Hepsi bir arada. Rafadan Tayfa.
Kaç tane lamba yanıyor? He?
Sinema!
Ege! Odandaki lambayı hepsini söndürerek gel buraya. Arkadan sen kapat gel o yandan, bu hep açmış.
Ha? Buldum.
Hadi gel.
Saklambaç oynasak? Oh, yine mi?
Hem saklanılacak her yeri ezbere biliyoruz.
Seni burada bekleteceğim orada.
Topumuz patladı. Yakan top oynayalım. Topumuz patladı.
Hem az kişiyiz. E, misket? Tüm misketlerimizi Akın kazandı.
Neden?
Topaç yarışı.
Ağrı kesici yok. Annen verecek ağrı kesiciyi, ben bilmem.
Benimki kayıp.
Benimkinin ipi yok.
O ağrı kesici değil ki.
Aslında benimkinin de. Saklambaç.
Saklambaç oynayalım.
Başına güneş geçti herhalde. Saklambaç demiştin zaten.
Kamil, boşuna uğraşma. Biz bugün yapacak bir şey bulamayacağız.
Murat ne yapıyor?
Oo.
Televizyonda bir şey izliyorum.
Aa.
Rafadan Tayfa'da sinema ve voleybol başladı.
Al benden de o kadar.
Farklı bir şey bulmalıyız. Daha önce hiç yapmadığımız bir şey.
Oğlum ışıkları kapatsana gelirken.
Aa. Ah. Uf. Hayrola çocuklar? Ne bu haliniz?
Of. Çok sıkıldık Rüstem abi. Yapacak hiçbir şey bulamıyoruz.